Selamlar millet, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emir ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bir oyun görevlisine bakabileceği taleplere bakacağız. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir oyun görevlisine bakabileceği bir taleplere bakacağız. Ee, oyun görevlisi olduk ve e, talebe bakacağız şimdi. Mixing şarkı, yani Türkçe şarkı açıyor diye talep geldi. İncelemeye alalım hemen. Şu an bende müzik çalmıyor, kapalı da değilmiş. Şu an bir müzik çalmıyor. Talebi yollayan kişiden bombonsu yerden aldı, geri koydu. Şöyle duralım. Müziği değiştir, tamam. Şimdi belli olacak. Bende çalmıyor şu an. Soracağım. Ee, ben az önce kimin talebine baktım. Bunu soracağım çünkü hmm, şikayetçi olan bu adamsa benim. I D kaç? Tamamdır. Tamam, çözüldü dedi. Evet, videoyu yanlışlıkla kapattık ama sorun değil. Alışmışız. O soyunum gitti. Neyse, iyi oldu. Sokaktan sesler atabilir miyiz? Buna ben bakamam. üç yüz elli üç rolde A F K atmış. Hemen spec üç yüz elli üç yazıyoruz. Bir daha yazıyoruz. Rolde A F K bir rol gözükmüyor gibime geliyor. Ayarlar çekip bakacağım. Burada V D S var bir sürü. İncelendi ve reddedildi veriyoruz. Aktif çatışmada A F K attı. Siz bekliyoruz suspektten ilgilenir misiniz acaba? Girecek. Bunu ne zaman atmış? Bu az önceki olay. Bu bayağı geçti bununla. Ben bunu reddedeceğim. Yürüme e, yürüme nerede? Ben buna bakamam. Yürüme anime komutu ne kalıcı olan slash pedmobe komutunu kullanabilirsiniz. Troll. Ee, yani spec altmış iki yapalım. Sanırım troll yapılıyor. Yerler yazıp bakalım etrafına birileri var mı? Var. Erna Eva. Evet, Terneva'nın ismini çok duyuyorum açıkçası. Bakacağız. Bir şey yapıyor mu? Sakın soluna baksana kardeşim. Bak ezildin. İmla kurallarına uyun. Sizi bir defasına uyarıyorum. İyi roller. Defasına. Güzel Türkçe. on level kaç X P istiyor? on level kaç X P yapıyoruz? Bunu şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bu da talepteyken talep bakmayalım. Evet. L S G geldi.
Ben burada pek bir şey göremedim bu arada. Troll gibi bir şey yok. Matteus tamamdır. Tamam, uyarı da verdik. Doktor da geldi. Doktorlar rollerini yapacaklar. Yavaş yürüme anim komutu neydi? E, Petmove on iki yazalım. E, yavaş. Sanırım o Petmove'yi denedi tek tek. Sonra baktı bunlar koşuyor. Yavaş yürüme de diyor. E, yüzüncü kullanımı I C spam. Spec yüz altmış beş. Evet arkadaşımız e, motoruna oturmuş ve güzel bir şekilde rol yapıyor. Evet, iki yüz on altı. Reddedelim bu arkadaşımızın talebini. E, sanırım sorun çözüldü yazıyorum. Aa, doğru muyum? Evet, doğrusu nerede diye anda çekeceğiz spec off'u. Ne yapmıştım ki onu bile unuttum. I C kısaltma Türkçe terim talebi atmıştınız. I D yüz altmış. Ama adam unutmuş. Ne talep attığını bile unutmuş adam. Yola eşya koyuyorlar. Game admin H. Bekliyorum. Elleri birleştirme komutu. Aş. Nerede bu elleri birleştirme komutuna da bakalım. Slash değerler stance. Eyvah, düşürdük, A F K attı. Yola aktif çeşitli bir şekilde diyemedim yardımcı pins bilgi sonra ışınlandım. Nerede araç modifiye ettirebil talebi silmiş. Yavaş yürüme amine anim, anim kum, ah, amine dedim. Petmo ve on iki komutunu deneyebilirsiniz. Aktif çatışmada A F K attı. Yola kamp ateşi. Ellerimizi önde birleştirme komutu ne acaba? Bu şuydu sanırım, arms üç. Evet, slash cross arms üç yazalım. Aktif çatışma arkadaşlar bir bakar mısınız? Çıkıp duruyor oyundan. Bakarız tabii ki de. otuz yedi inceleme al. Sorun çözül çözüldü mü? Mü? Ee, ben oyun neyse yazmadım, anlar herhalde. Bu adamın adı niye Frank? Tamam. Hapse girdim çıktım bile. Register modifiye nerede? Bunu bilmiyorum. Hello sor. Orada bulamadım, cevap versen kanka, yardımcı ol acil. Herhalde Hello Mac bakar buna artık. Aktif çalışma rolünü A F K atıyor. Hapse girdim çıktım bile. Talebi de bakalım hemen, dört yüz on beş.
Madam e, sanırım sorun çözüldü. İyi roller ve geceler. Talep yalan. Yalan söylüyorsun. Bakalım. doksan ikinin adı. Painspray'e girdikten sonra sunucusunu bozuyor, bozuyor bakmayın. Oksijen bak çalışmada A F K spec beş yüz yetmiş yapıyorum. Ee, bu da A F K sanırım sorun çözüldü diyorum ona da. Ya talepler çok gecikmiş. Araç çalmak oyun cezası oyun cezası aldırmaz değil mi? Jail falan. Politikayı incele. Hmm, politikalarda jail yiyeceğiniz her şey. Rus bir şekilde yenmedim. Yardımcı olur musunuz? Oluruz. Yarıldan kaldı kalktı ve koşuyor. Sanırım sorun çözüldü. Değil mi? Evet, teşekkürler. İyi geceler ve roller. Speak off. Arabada biri arabanın içine sıkıştı. Admin renk rekonlayabilir mi? Departmanı sıkacaklar. Rekonlamak, speklemek oluyor. Adam aracını evimin park alanına park bunu nasıl çıkartabilirim? Merhabalar. I C olarak polisi ihbar edebilirsiniz. I C yollardan halledin. Araba bir arabanın içine sıkıştı. Save post çekip go yedi yüz yetmiş yapıyorum. Oh. Hop. Allah. Nasıl yaptım lan? İyi roller. Slow post çekiyorum. Evet, talebi erittik bu arada talep. Admin rekortları bir departmanı sıkacaklar diyor. Spek elli talep ne zaman yollanmış? yirmi iki elli dört. Oo, bayağı geçmiş. Bayağı bayağı geçmiş. Çok geçmiş. Şu K F K attı diyor. Mas I D kırk beş on üç elli iki yazıyoruz. kırk beş on üç kırk beş on üç elli iki doğru yazdım fakat e, adam yanlış yazmış. A F K ben ne desteği attım? A F K desteği atmışsınız.
Ya ben bölmek istemiyorum. Ben ne de A F K iste... Rol bölünmesin. Kişi A F K talebi atmışsınız. Yolladığınız talep talepte maske numarası eşleşmiyor. Sorun mi? Bir videomuzun daha sonuna gelelim. Bugün ee, sunucuya gelen destek taleplerini inceledim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve bay bay.